Arkadaşlar baksanıza elmas buldum. Ana ne kadar şanslıyım abi. Dur bakayım etrafta birisi var mı? Yok. Hemen arkadaşlar elmas almaya gidelim. Abi bildiğiniz elmas, şuna bakın. Ya normalde bu katta elmas da çıkmaz. Bu katta elmasın ne işi var? O ne lan öyle? Aa kafes olamaz, kafama düştü. <laughs> Allah'ını sen yardım etsin. Olamaz, tuzağa düştüm. Olamaz.
<laughs> Yakaladık seni. Sen kameramanlardansın değil mi?
Ne kameramanlardanı ya? Ben kameramanları falan bilmiyorum abi. Elması görünce alayım dedim, kafama kafes düştü.
<laughs> Parçalayacağız şimdi seni.
Evet, işini bitireceğiz.
Hayır olamaz. Lütfen bana bir şey yapmayın abi. Yalvarıyorum, bana bir şey yapmayın.
Rahat bırakın onu, rahat bırakın.
Olamaz Titan Speakerman.
Ha ha ha, gelin bakalım buraya. Zigidi şibidi tuvaletler, şibidi tuvaletler sizi. Alın bakalım.
Abi beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Önemli değil, iyi misin bakalım?
İyiyim abi.
Çık bakalım şu kafesten, çıkartayım seni.
Her şey için çok teşekkür ederim Titan Speakerman. Ben gidiyorum, hadi hoşça kal.
Nereye gidiyorsun? Dur bakalım. Burası senin için tehlikeli olabilir.
Ne kadar tehlikeli olabilir abi, orman işte yani. Ne var bu ormanda?
Bu orman skibidi tuvaletlerinin hazırladığı tuzaklarla dolu. Tekrar tuvalet tuzağına düşebilirsin.
Böyle tuzaklar mı var diyorsunuz yani? O zaman ben burada takılmam, o zaman başka bir ormana giderim.
İstersen gel bizim köyümüzde kal. Bizim köyümüz güvenlidir.
Sizi köyünüzde yakalayayım. Olur o valla, güvenliyse kalırım.
Pekala o zaman. Gel tutun bana. Uçuyoruz.
Nereye uçuyoruz ya? Tutunalım arkadaşlar. Titan Speakerman'e tutunacağım. <laughs> Tutundum.
Sıkı tutun, uçuyoruz.
Ana abi ben korkuyorum birazcık yükseklikten abi, biraz yavaş uç.
Tamam tamam, merak etme, yavaş uçuyorum. <laughs> Oğlum ne korkaksın.
Hadi burası mı abi, geldik mi?
Evet geldik geldik, merak etme, köydeyiz.
Abi lütfen bir an önce indir beni, vallahi midem bulandı bak, karnım da zaten sabahtan beri bir şey yemedim.
Tamam be tamam be, Allah ne komplekslisin.
Oh, burası neresi böyle?
Burası bizim köyümüz. Bak etrafta speakermenler var. Tanış onlarla.
Merhaba abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burası da bizim evimiz. Speakerwoman'la ben burada yaşıyorum.
Burada mı yaşıyorsunuz? Hemen merhaba ablacığım.
Merhaba, hoş geldiniz köyümüze.
Oh, hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi git kendine bir ev bul köyde. Boş bir ev bul ve o boş evin içinde kal.
Tamam abi, hemen kendime boş bir ev bulacağım köyde, tamamdır. Şu ev boş gibi Ferited ailesi, ben bu evde var ya kesin kalırım abi, bu ev benim olur. Allah!
Aa sapık, polis arıyorum, savcıyı arıyorum.
Dur tamam, arama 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 arama. Allah Allah, bu ev doluymuş. Bir de şu eve girelim arkadaşlar. Oo, bu ev boş gibi. Tamamdır, bu ev benim arkadaşlar. Yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. Bak sandığım var, fırınım var, her şeyim hazır.
Kim var aşağıda? Kim var?
Ne oluyor be, o ses nereden geldi? Üstte birim var. Aa!
Hırsız, hırsız.
Tamam abi, Allah Allah. Bu evde doluymuş ya. Hayallerim suya çöpe düştü. Ana şurası ne arkadaşlar böyle? Bu ne oğlum böyle? Allah Allah, dur bakayım arkadaşlar, bir de şuraya bakacağım. Merhaba.
Derse neden geç geldin? Niye geç geldin?
Öğretmenim kusura bakmayın. Geç kaldığım için. Ben gidiyorum, hoşçakalın.
Hiçbir yere gidemezsin. Derse katılmak zorundasın. Gel buraya.
Hey Allah'ım yarabbim, kime çattık ya? Öğretmenim ben yeni
Sırana otur.
Öğretmen tamam be, oturdum.
Evet, bugün Titan Speakerman olma sınavına gireceksiniz çocuklar. Çalıştınız mı?
Öğretmenim ben çok çalıştım.
Hocam ben çok çalıştım.
Hocam merhaba, ben bir soru sormak istiyorum.
Sor bakalım, sor.
Öğretmenim ben bu köye ait değilim, ben sınıftan çıkabilir miyim? Ben bu köyde...
Demek ki dersten kaçmaya çalışıyorsun he? Dersten kaçmaya çalışma. Sınavdan da kaçamazsın.
Evet, sınavdan kaçmaya çalışma.
Öğretmenim ben derslere giriyorum.
He tabii, sınava çalışmadın, sınavdan kaydırmaya çalışıyorsun.
Sınavdan kaytaramazsın. Hepiniz bu sınava bugün gireceksiniz.
<laughs> Hocam tamam girelim ya. Çok zorladınız, gireceğim tamam yani. <laughs>
Evet, bir numara. Hadi bakalım yürü.
Tamam hocam, ben çok çalıştım, göreceksiniz hocam, ben geçeceğim bu sınava.
Aha, göreceğiz bakalım.
Bu nasıl bir sınav arkadaşlar? Parkur yapmışlar. Ulan ben parkur prosuyum. Beni tanımıyorsunuz mu?
Oğlum sınavda konuşma. Dikkat dağılıyor.
Tamam hocam.
Hocam şimdi atlıyorum, bakın hocam nasıl atlıyorum.
Tamam konuşma, atla.
Aa!
Ana bu adam öldü hocam.
Sınava çalışmazsanız sonunuz böyle olur. 2 numara, sıra sende.
Bu nasıl bir sınav arkadaşlar? Ölen ölene, atlayan atlayana.
Hadi arkadaşlar hadi. Yıllardır bir Titan Speakerman çıkmadı bu köyden. Hadi be, geçin şu parkuru artık.
Evet işte bu. Ben geçeceğim hocam. Aa, geçtim.
Ana su parkurunu geçti arkadaşlar. Bu ne? Lav parkuru.
Geçeceğim hocam, merak etmeyin.
Hadi bakalım evladım, sana güveniyorum. Hadi oğlum, senden Titan Speakerman olur.
Olur hocam olur, merak etmeyin, atlıyorum şimdi. Hop.
Hocam adam hakkın rahmetine kavuştu.
<laughs> Olamaz, çok iyi öğrencimdi. <laughs>
Hocam bu nasıl bir sınav ya? Allah Allah. Sınav mı Survivor mı belli değil.
Sus, espri yapma. Titan Speakerman olmak kolay değil. Geç yerine, şimdi sıra sende.
Hadi de sıra bende mi? Olamaz arkadaşlar.
Ha, sen geçemezsin kesin oğlum. <laughs>
Görürsün ama.
Münakaşaya girme, münakaşaya girme.
Tamam be, tamam be. Arkadaşlar geçmem lazımmış abi. Ben nerenin içine girdim? Ev bakıyordum ben abi. Hangi evde kalırım diye bakıyordum. Yanlışlıkla sınava girmişim. <laughs> Neyse arkadaşlar, konuşturacağız bakalım yeteneklerimizi. Şöyle abi tam suya atlıyoruz. Yani bu.
Allah çok iyi daha patladım.
Yine fena değilsin, çalışmışsın bari.
Evet, hocam yani parkurun ne kadar bir zorluğu olabilir? <laughs> Şöyle geçelim arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz. Şöyle geçiyoruz. Böyle geçiyoruz. Tamamdır abi. Ulan bu ne kadar kolaymış.
Kerata, aferin sana.
Sağ olun hocam.
Devam et bakalım, sana güveniyorum.
Hocam ben bu yani okula hiç derse girmedim. Sınavla da bir alakam yok ama yani neden ben bunu yapıyorum bilmiyorum şu anda.
Yalan söyleme, sınavdan kaçmaya çalışma.
Ey Allah'ım yarabbim, hala sınavdan kaçma diyor ya. Ben yeni geldim bu köye ya. Allah Allah. Sandığı açalım arkadaşlar. Oha bu ne oğlum? Oo böyle tutunarak mı gideceğiz maymun gibi? Dur bakalım arkadaşlar. Oo Allah düşüyorum. Düşüyorum arkadaşlar, aşağıda lav var. Arkadaşlar büyük ihtimalle amacımız şu karşıya doğru atlamak abi. Bakın şuraya atlayacağız Ferited ailesi. Allah. Aa, oğlum bayağı zormuş.
Ferited, sen ne arıyorsun oğlum orada?
Aa, Titan abi. Titan abi. Ev bulayım diye okula geldim, beni sınava soktular.
Öğretmenim yalnız bu sizin öğrenciniz değil, haberiniz olsun. Nasıl bizim öğrencimiz değil ya? Sırada oturuyordu.
Neyse neyse problem değil. Ben okula az kaldı geçiyorum arkadaşlar. Sınavı geçiyorum. Allah! Oğlum bu ne zormuş. Baba düşeceğim az kala. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle çıkalım. Hadi bakalım işte bu.
Aferin sana kerata, iyi gidiyorsun. Son parkurdasın neredeyse.
Evet arkadaşlar son parkurdayım.
Ferited, yalnız bu sınavı geçtiğinde benim gibi olacaksın biliyorsun değil mi?
Sizin gibi mi olacağım? O zaman geçeyim. Allah! Aa! Aa! Oh, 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 oh. Oğlum bayağı zor mu? Allah! Oh, arkadaşlar bunlar bayağı zormuş. Oğlum en zoru.
Son düzlüktesin. Eğer burayı da geçersen sınavı tamamlıyorsun.
Sınavı tamamlıyor muyum? Ana arkadaşlar Titan Speakerman olacağım. Hadi bakalım abi buraya da geçelim. Onu. Aa, şimdi tuvaletler. Olamaz. O bunlar felaket saldırıyor. Kaçalım Ferited ailesi. Felaket saldırıyorlar. Ana! Bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Vallahi bu kadar zor olacağını bilmiyordum abi. Dur böyle öldüreceğim abi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Oğlum bayağı zormuş arkadaşlar. Aşırı güçlülermiş. Ben de böyle merdivene çıkacağım. Merdivene çıka çıka öldüreceğim.
Evet, güzel taktik, güzel taktik.
Evet mükemmel taktik canım ailem. Şöyle arkadaşları bitirelim abi. Hadi bakalım Ferited ailesi aşağı iniyorum. Allah kaç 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 kaç. Valla geliyorlar Ferited ailesi. Oğlum bunlar ne kadar zormuş ya. <laughs> Oklarım da bitmek üzere arkadaşlar. Ana oklarım çok az kaldı. Alın bakalım. Alın size. Alın size. Tekrardan kaçalım canım ailem. Evet neredeyse hepsinin işi bitti canım ailem. Hepsinin gününü gösterdim. Ferited ailesi ölmez. Şimdi baba ailesinin işini bitireceğiz Ferited ailesi. Alın bakalım alın bakalım abi. Şunlara bakın arkadaşlar. Allah şu bayağı güçlüymüş. Al bakalım. İşte bu işte bu.
Helal olsun sana kerata, sınavı geçtin.
Sağ olun hocam, sağ olun, teşekkür ederim.
Aferin sana evlat. Vallahi ev bul dedim, gitmişsin sınıfa girmişsin. <laughs>
Ben nereden bileyim ya? Bir gireyim dedim, öğretmen de çıkmama izin vermedi.
Evet kerata, artık Titan Speakerman'sin ama bebeksin.
Ana bebek Titan Speakerman oldum. Şuna bakın abi, özelliğim de geldi ama şey özelliği bu işte çıkartma özelliği, diğer özelliğim yok.
Diğer özelliklerini açmak için savaşmak zorundasın. Ne kadar skibidi tuvalette savaştıkça o kadar özelliğin açılacak.
Oo tamamdır arkadaşlar, çok iyiymiş. O da ne?
Ha ha ha, bu köyü patlatacağım. Gelin bakalım buraya.
Aa, olamaz.
Sen kimin köyünü patlatıyorsun? Al bakalım. Hayır olamaz. Titan Speakerman hayır. Aha kaçamazsın. Gel buraya. İşini bitirdim böyle. Ha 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 ha. Neyse bayağı bir kolaydı bu şibidi tuvalet. Köye dönelim.
<laughs> Olamaz arkadaşlar, gördünüz mü? Skibidi tuvalet ne kadar büyüktü.
Bebek Titan buraya gel.
Tamam geliyorum.
Merak etme işini bitirdim onun. Ha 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 ha.
Ne ara işini bitirdin ya? Ne kadar güçlüsün abi sen.
Evet Titan Speakerman çok güçlüdür. Sen de benim gibi güçlü olmak ve büyük bir Titan Speakerman olmak istiyorsan antrenman yapmalısın.
İyi yapalım o zaman abi, ben antrenman yaparım vallahi. Nasıl yapıyoruz?
Haha gel bakalım benimle.
Orası da neresi?
Noob Şibidi tuvaletlerin bulunduğu yer. Git ve savaş onlarla hadi.
Tamam, savaşacağım onlarla. Olamaz arkadaşlar, şunlara bakın. Bir sürü sonra saldırmaya başladılar.
Gel buraya.
Ulan 5 kapalı arkadaşlar. Gel bakalım asıl sen gel buraya. İşte bu. İşte bu Ferited ailesi, işte bu. Ferited ailesi ölmez ulaşmaz. Aa, saldırıyorlar. Alın bakalım, alın bakalım. Hepinizi işini bitireceğim. Hepinizi işini bitireceğim. Siz de alın bakalım. İçeride de mi var arkadaşlar? İçeride bakalım şöyle. Ana içeride de varmış. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Siz de alın bakalım. Siz de alın. Siz de alın. İşte bu. Ana geliştim. Şuna bakın arkadaşlar, biraz yetişkin oldum. Yani büyümeye başladım. Ve yeni bir silahım da açıldı. Of, yeni silaha bakın.
Aferin sana. Seninle gurur duyuyorum. Kısa bir sürede mükemmel bir yol kat ettin.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Bu gidişle sen benden bile güçlü olursun. Ha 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 ha.
Vallahi öyle olacak gibi abi, baksana. Çok hızlı bir şekilde geliştim. O ses de ne öyle?
Olamaz. Büyük bir şibidi tuvalet geliyor. Sen saklan eve.
Hadi niye saklanayım?
Saklan dedim sana.
Aa, G-Man!
Buldum seni sonunda titan hoparlör kafa.
Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun?
Senin işini bitirmek istiyorum tabi Titan Speaker kafa. <laughs>
Haha gel de bitir. Benim işimi bitirmek o kadar kolay değildir.
Öyle mi?
Öyle öyle.
Gel buraya o zaman.
Sen gel buraya asıl. Al bakalım. Allah. Olamaz. Silahım kısıldı.
<laughs> Hissetmedim bile. Acımadı ki. <laughs> Şimdi sıra bende.
Aa, hayır. Aa, aa.
Hayır, olamaz.
<laughs> Zavallı seni.
Titan hoparlör kafa İyi misin? İyi misin?
<laughs>
Merak etme, iyi olacaksın abi. Dayan lütfen, dayan.
<laughs> Sen çok iyi birisin. Kendine iyi bak. Ondan intikamımı al.
Hayır, lütfen gitme.
<laughs>
<laughs> Titan Speakerman olamaz. <laughs>
İlk öğrencimdi. İlk göz ağrımdın sen. Ne oldu sana?
Ağlayacağım. <laughs> Titan Speakerman, seni çok özleyeceğiz abi. Seni çok özleyeceğiz. Aramızdan çok erken ayrıldın. Ama merak etme Titan Speakerman abi. İntikamını alacağım. O ses de ne öyle? Olamaz.
<laughs> Ben geldim.
Aa, hayır.
Bizi takip et.
Aa, tamam takip ediyorum. Olamaz arkadaşlar. <laughs>
Tamam burada güvendeyiz, merak etmeyin.
Hayır, köyümüzü patlatacak.
<laughs> Alın bakalım. <laughs> Bu köyü patlatacağım. Bu köyü patlatacağım. Ben G-Man.
Olamaz arkadaşlar, ne oluyor?
Dur, çıkma çıkma, tehlikeli.
Yok yok, sadece bakacağım.
<laughs> Ben gidiyorum. <laughs>
Aa, gitti. Gelin gelin, gitti.
<laughs> Olamaz, şu köyün haline bak.
Arkadaşlar köy harabeye dönmüş. Şuna bakın abi. Mekanın cennet olsun kardeşim. Olamaz arkadaşlar. Okulumuz da patlamış. Her yer patlamış. Şuna bakın.
<laughs> Canım okulum, okulum.
Ağlamayın öğretmenim, ağlamayın.
Bu dünyada tek kalan, tek yaşayan Titan Speakerman sensin şu anda.
Harbiden ben miyim?
Evet, intikamımızı alabilirsin dostum.
Ben nasıl savaşacağım G-Man'le ya? Olur mu G-Man? G-Man beni bir kova suda boğar. Ne diyorsunuz siz?
Hiçbir şey yapamaz sana, merak etme.
Evet, onu savunmasız bir anında yakalarsan sana hiçbir şey yapamaz.
Evet, tamam o zaman. Evet, olur belki savaşırım belki. İntikamımızı ben de almak isterim.
Takip edin beni, G-Man'in köyüne götüreceğim sizi.
Tamam, geliyoruz.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi G-Man 3-0'ın köyüne gidiyoruz. O bizim köyümüzü patlattı. Şimdi ben de onların köyünü patlatacağım ve onun işini bitireceğim.
İşte burası.
G-Man'in yeri burası mı gerçekten?
Evet, G-Man işte içeride. Umarım uyuyordur. Uyuyorsa şanslısın.
Uyuyorsa şanslı mıyım? Uyumuyorsa ne olacak?
Onunla savaşacaksın.
Yok ya, ben sizsiz savaşamam.
Bunu başarırsın evlat. Güveniyorum sana. Lütfen bizi kötü yapma.
Tamam, Titan Speakerman abi için ve onun köyü için savaşacağım.
O da seni kurtarmıştı, hatırlıyor Musun?
Evet, beni kurtarmıştı. Beni gibi tuvaletlerin elinden kurtarmıştı. Ona borcumu geri ödemem lazım. İntikamını alacağım şimdi.
Hadi evlat yürü.
Tamamdır Ferited ailesi, yürüyorum arkadaşlar. Savaşacağım hepsine, gelin buraya bakalım. Ferited ailesi ölmez uzlaşmaz. Al sana, al sana. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Ferited ailesi ölmez uzlaşmaz. Ferited ailesi ölmez uzlaşmaz. Alın bakalım. İşte bu. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işini bitireceğim. Sizi gidin şimdi tuvaletten. Aa, sıkıştırdılar. Olamaz, köşeye sıkıştım. Olamaz Ferited ailesi, köşeye sıkıştım abi. Şu anda çok kötü bir pozisyondayım abi. Çok kötü bir durumdayım. Aa, bu ne lan? Oğlum nasıl bir şey bir tuvalet böyle? Abi kocaman abi, bir de çok fazla sayılır. Abi bunlarla nasıl savaşacağım? Durun bakayım abi, durun bakalım. Sen de al bakalım, sen de al. İşte bu, işte bu. Hepinizin işini bitireceğim. Ferited ailesi, Titan Speakerman ailesi ölmez bulaşmaz. Sen de al bakalım, sen de al.
Gel bakayım buraya. Gel bakayım. İşte bu, işini bitireceğiz senin. Senin işini bitireceğiz. Al bakalım.
<laughs> Siz mi benim işimi bitireceksiniz? Şuna bak abi, 3 kafalı skibidi tuvalet. Sen de al bakalım, işte bu. Siz de alın bakalım, roket skibidi tuvalet. Tamamdır.
Ne, gel buraya bakayım. Ben DJ'si gibi tuvalet.
DJ gibi tuvalet mi? Al bakayım. Aa, uyuyor arkadaşlar sanırım. Şuna bakın canım ailem, uyuyor, gördünüz mü? Aa, olamaz. Arkamdan gelmiş.
Ne oluyor be, ses çıkartmayın.
Olamaz, uyanacak. Vallahi uyanacak arkadaşlar. Şu silahlarımın mermisini değiştireyim abi. Olamaz, olamaz. Ana, geliştim arkadaşlar.
Kim var orada?
Aa, duydu. Vallahi duydu arkadaşlar, uyandı. Yemin ediyorum uyandı.
Kim yaptı bunu size? Kim yaptı?
Aa, uyandı arkadaşlar. Olamaz, ne yapacağım ben? Köyden kaçmam lazım. Durun arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş ses çıkartmadan kaçalım. <laughs> Olamaz.
Demek ki sen yaptın.
Hadi abi şey abi şey.
Gel buraya.
Aa, olamaz. Arkadaşlar saldırıyor. Saldırıyor arkadaşlar. İşini bitirmem lazım onun.
Gel buraya, işini bitireceğim. Ben G-Man.
Al bakalım, al bakalım. Aa, yine geliştim arkadaşlar. Vallahi yine geliştim. <laughs> Uçma özelliğim geldi. Gel bakalım buraya.
Ben G-Man. Ben G-Man. İşini bitireceğim seni.
<laughs> Benim işimi bitireceksin. Oğlum sen ne kadar kolay bir şeymişsin sen öyle. Ne kadar kolay bir şeymişsin. Senin bu kadar kolay olduğunu bilseydim. O arkadaşlar öldürdüm, işini bitirdim.
Olamaz, iyi misin? İyi misin kardeşim?
İyi misin Titan Speaker adam?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Onun işini bitirdim ve köylülerimizin intikamını aldım.
Aferin sana, sana güveniyordum öğrencim. Aferin sana, onun işini bitirdin.
Evet, helal olsun sana. Her şey için teşekkürler.
Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim abi. Bugün G-Man'le savaştım abi. G-Man ne kadar kolaymış ya. <laughs> Ben bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum Ferited ailesi. Sağ sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya lütfen tıklamayın beni arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum abi. Sağ sola giden çıkan videoya tıklayın Ferited ailesi. Tıkla tıkla tıkla. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.